Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten tekrar merhaba. Bahçemde iki tane de zeytin ağacım var. Bunları geçen sene dikmiştim. Ee, gördüğünüz gibi güzel sürgünler yaptı. Bu ağaçta meyve yok. Aslında olmuştu, birkaç tane döktü. Fakat yine birlikte dikmiş oldum. Aynı yaşta olan diğer zeytin ağacımda. Gördüğünüz gibi zeytinler mevcut. Tabii bu, bu zeytinler önce açmıştı. Kendisini yetiştirdi. Ancak sonradan açanlar bu imkana sahip olmayacak. Gördüğünüz gibi hala üzerinde tomurcuklar var. Ama bunlar tabii ki zeytine dönüşmeyecektir. Fakat ağaç gördüğünüz gibi oldukça küçük. Ama sürgünleri son derece iyi. Bir kış atlattı burada. <clears throat> Bu da gösteriyor ki Ankara'da zeytin yetişebilmekte. Ağaç olarak diyorum ama ürün olarak daha görmedik. Kısmet olursa bu senenin sonuna doğru bunlar da, yani zeytin toplama zamanı ne olacağını biz de merakla bekliyoruz. Fakat üzerinde gördüğünüz gibi çok fazla miktarda tomurcuk var. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.